Tonguç, dersleri nasıl çalışıyorsun evladım benim?
Soru çözüyorum hocam.
Harikasın. Peki nereden çözüyorsun soruları?
Test kitaplarından.
Harika. İşte test kitaplarıyla alakalı sana çok güzel bir bilgilendirme yapacağım. O da nedir? Neden Dinamo dedik? Dinamo kitaplarımızı sana anlatmak istiyorum. Bir kere bir setimiz var. O da 7. sınıf Dinamo tüm dersler soru bankaları setimiz. Peki 2 milyondan fazla öğrencimizin kullandığı bu setin özelliği nedir acaba? Gel seninle beraber inceleyelim. Bir kere tüm dersler seti içerisinde tüm derslerimizde mevcut ve süper bir şekilde seni Türkçe'de, aynı zamanda fende, aynı zamanda matematikte, sosyalde, İngilizce'de hepsiyle başarıya ulaştıracak. Peki özelliği ne? Hemen sana bunu anlatmak istiyorum. Bir kere yeni nesil beceri temelli sorulara alışmamızı sağlıyor ve aynı zamanda konuyu öğrettikten sonra pekiştirmemizi sağlıyor. Peki nasıl oluyor bakalım. İlk başta bu setimizin içerisindeki kitaplarımızın her birinde konu öğreten testlerimiz var. Yani konuyu öğretmenimizden okulda öğrendik veya videolarla öğrendik, canlı derslerle öğrendik. Ardından da konu öğreten testlerimizle temel seviye ama dikey ve yatay olmak üzere bu sorularla konuyu öğreniyoruz. Ve ardından ne geliyor? Tabii ki bu konuyu pekiştirmek geliyor. Orta ve zor seviye sorularla öğrendiklerimizi pekiştirerek bu konuyu gerçekten sağlamlaştırıyoruz. Altyapısını oluşturuyoruz ve ardından da yazılıya hazırlık gerekiyor tabii ki. Onun için de yazılıya hazırlanalım kısımlarıyla boşluk doldurmalar, eşleştirmeler, aynı zamanda işte doğru yanlışlar, açık uçlu sorularla aslında konuyu net bir şekilde uçtan uca çalışmış oluyoruz. Ve artık bu bizim için ilk konu olan mesela uzay araştırmaları konusu 7. sınıf fenin ilk konusunu halletmiş oluyoruz bu sayede. Ve bu şekilde bütün konuları teker teker görselli ve yeni nesil beceri temelli müfredata tam ve net bir şekilde uygun bir şekilde çalışmış dikey ve yatay sorularla kendimizi pekiştirmiş oluyoruz. Peki bu soruların aslında dağılımı nasıl? Mesela her kitabımızın arkasında ne var? Kitap analizi kısımları var. Hatta setimizin arkasında da kitap analizi kısımları var. Burada sana hemen bunu göstermek istiyorum. Bak, setimizin içerisinde yeni nesil 7. sınıf Dinamo soru bankaları tüm dersler setimizin içerisinde aslında başlangıç, temel, orta, zor ve pro seviye 5 seviye olmak üzere sorularımızı gruplandırdık. Onlar da temel seviyede 719 tane sorumuz var. Orta seviyede 2180 tane sorumuz var. Zor seviyede 1064 tane sorumuz var. Yani kitabımızın genel dağılımı aslında bu temel, orta ve zor seviyenin hepsinde hitap eden. İlk başta konu öğreten testlerimiz temel seviyede. Ardından orta ve zor seviye normal pekiştiren testlerimiz var ve dijital sorularımız var. Şimdi sana dijital sorunun ne olduğunu anlatmak istiyorum. Bir kere her kitabımızın, her testimizin sonunda mesela bu test kaç soruluk evladım benim?
6 soruluk.
Harikasın. 6 soruluk testimizin arkasından 2 tane de dijital soru geliyor. Diyor ki sana bak testimizin sonunda hop diyor kardeş diyor bitmedi testin diyor. 6 soruyla tamamlayamazsın bu testi. 2 tane daha dijital sorumuz da ekstra dijital kitabın içerisinde var diyor. Peki hemen seninle beraber dijital kitap nedir ona bakalım. Bak Aktivasyon gerekli şeklinde yazıyor ve bu kitap ekstra dijital sorular içerir şeklinde yazıyor burada, zaten seni uyarıyor. Her kitabın arkasında kazımalı bir kod var ve bu kodu kazıyıp da TATS uygulamasıyla kitabımızı aktive ettiğimiz zaman ki arka iç kapakta yazıyor. Zaten DS logosu olan bütün kitaplarımızda dijital sorular var ve bunu aktive ettiğimiz zaman aslında kitabın içerisinde bu kadar sorunun ek olarak her testin sonunda iki dijital sorusuyla beraber çok daha fazla soruya ulaşabiliyorsun ve yeni nesil sorulara ulaşabiliyorsun. Ve bu sayede yeni nesil soruları halletmiş, beceri temelli soruları halletmiş ve her dersten, fenden, sosyalden, matematikten, İngilizceden, Türkçeden hepsiyle doğru çalışmış oluyorsun ve her bir sorunun da video çözümüne de ulaşmış oluyorsun dijital kitapla. Soruların video çözümüne TATS uygulamasıyla ulaşıyorsun ve her bir sorunun dijital soru çözüm videosu var ve aynı zamanda yazılı sorularının bile dijital soru çözüm videoları burada mevcut diyebilirim. O zaman sana şimdi artık 7. sınıfta başarıdan başarıya koşmak kalıyor ve şunu da söylemek istiyorum. Bir kere Dinamo'nun temel özelliklerini özetlersek temelden kavratıyor. Yani konuyu öğreten, sonra pekiştiren ve yazılı hazırlık kısımlarıyla aslında temelden sana konuyu kavratıyor ve yazılıya da hazırlamış oluyor ve bunu yaparken yorum ve analiz yapma yeteneğini geliştiriyor. Nitelikli soruları çözerek nitelik kazandırıyor sana her konu özelinde ve dikey ve yatay sorularla yeni nesil beceri temelli sorulara alışmanı sağlıyor ve MEB müfredatına en önemlisi burası %100 uyumlu. Hiçbir artı eksi hiç olmadan direkt net MEB müfredatına kazanımlara %100 uyumlu, güncel ve doğru çalışmış oluyorsun. O yüzden kafan rahat olabilir ve kitabımıza nereden ulaşabilirsin? Setimize nereden ulaşabilirsin? Türkiye'deki tüm Tonguç kitapçılarına ulaşabilirsin. Aşağıda açıklamada linki var zaten. İl ve ilçeni seçerek kendine yakın olan kitapçıyı bulabilirsin. Aynı zamanda Tonguç Mağaza, Tonguç'un resmi kitap sitesi ve oradan da ulaşabilirsin. Hadi bakalım o zaman ödül sorumuzu yap, yorumlara yolla.